Zamanın dışında bir yerde, sonsuzluğun sessizliğinde, insanlık kendi hikayesinin en eski sorusunu fısıldar. Gerçekten özgür müyüm, yoksa her adımım çoktan yazıldı mı? Kader ve özgür irade tartışması, diller ve dinler boyunca hiç sönmeyen bir ateş gibi yanar. Kur'an'dan Tevrat'a, İncil'den antik filozofların metinlerine kadar her sayfada bu sorunun izlerini bulursunuz. Şimdi seninle bu kadim bilmecenin izini süreceğimiz uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. İslam'ın kelam ekollerinden, Hristiyanlığın predestinasyon tartışmalarına, modern fiziğin determinizm sorularından, tasavvufun derinliklerine kadar. Bu belgesel sadece inançların değil, insan aklının da sınırlarını yoklayacak. Bu yolculuğun bir parçası olmanı isterim. Eğer bu konular zihnine bir kıvılcım düşürüyorsa, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Böylece serinin yeni bölümleri yayınlandığında ilk sen haberdar olursun. Ve düşüncelerini duymak, bu tartışmayı birlikte büyütmek için çok değerli. İzlerken aklına gelen her yorumu, her soruyu aşağıya yaz. Belki de senin sorun bu kadim bilmeceye yeni bir kapı aralayacak. Hazırsan, şimdi insanın en derin merakına, yazgının gölgelerine doğru yola çıkıyoruz. İyi seyirler. Yıldızların altında uzanan kadim bir gece. İnsanlık tarihinin her çağında şu soru yankılanır. Adımlarımız önceden yazıldıysa, özgür irademiz nerede başlar? Kur'an'ın diliyle kader, ölçü ve takdirdir. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Kamer Suresi. Yeryüzünde ve kendi canınızda başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki, biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Hadid Suresi. Bu sözlerin yankısı yüzyıllar boyunca tefsir meclislerinde dolaştı. Erken dönem alimlerinden Taberi, kitap ifadesini levh-i mahfuz olarak açıklar. Yani yaratılışın baştan sona ilahi planı. Fakat hemen ardından ekler. Bu bilgi kulların iradesini iptal etmez. Bilmek, zorlamak değildir. Ona göre Allah'ın ilmi, olmuş ve olacak her şeyi kuşatır. Ama insan kendi tercihinin sorumluluğunu taşır. Hadisler de bu resmi tamamlar. Her birinizin yaratılışı annesinin karnında 40 gün nutfe, sonra 40 gün alaka, sonra 40 gün muda. Sonra melek gelir ve rızkını, ecelini, amelini ve cennetlik mi cehennemlik mi olacağını yazar. Buhari.
Bu rivayeti açıklarken Gazali, yazılan kaderin sırf bilgi düzeyinde olduğunu, fiili zorunlu kılmadığını vurgular. Ona göre ilahi ön bilgi ile kulun imtihanı birbirini bozmadan var olabilir. Fakat kelam ekollerinin yolları burada ayrılır. Eş'arî ekolünden alimler, her fiili Allah yaratır, kul ise onu kesp, yani kazanım yoluyla kendi hanesine geçirir der. Bu görüş, Allah'ın kudretini mutlak kabul eder ama insanın seçim anındaki niyetini de hesaba katar. Maturidî çizgisi ise daha dengeli bir vurguyla çıkar karşımıza. Allah'ın kudreti sınırsızdır. Fakat imtihanın adaleti için insana gerçek bir irade verilmiştir. Bu görüş, Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan geniş bir coğrafyada kabul görür. Özgür iradeyi en ileri noktaya taşıyansa Mutezile'dir. Basra Mektebi'nin büyük ismi Kadı Abdülcebbar, kul fiilinin yaratıcısıdır diyerek tartışmayı keskinleştirir. Ona göre aksi ilahi adalete gölge düşürür. Tabii ki bu tartışmalar sadece İslam dünyasında yaşanmadı. Antik Yunan'ın Stoacı filozofları, evrenin ilahi akıl tarafından baştan sona belirlenmiş olduğuna inanırken, Hristiyan teolojisinde Augustinus ve daha sonra Calvin, Tanrı'nın kullarını önceden seçmesi, yani predestinasyon fikrini savundu. Kimileri için bu, insanı edilgen bir varlığa indirgerken, kimileri için ilahi bilgelik ve düzenin kanıtıdır. Bilmek, zorlamak mıdır? Yoksa ilahi bilgi bizim özgürlüğümüzün üstünde ama ona müdahale etmeyen bir ufuk mudur? Tasavvuf ehli bu soruya farklı bir tonda yaklaşır. İbn Arabi, ilahi ilim her şeyi kuşatır. Fakat kulun her nefesi Allah'ın yaratışı içinde özgür bir keşiftir der. Ona göre kader, insanın varlığının her anında tazelenen bir yaratma fiilidir. Bu yüzden yolculuğun kendisi yazgının sırrıdır. Bir yanda ilahi kudretin sınırsızlığı, diğer yanda insanın iradesi. Yazgının kalemi nerede durur, özgür irade nerede başlar? Yolculuğumuz devam ediyor. Bir sonraki adımda Tanrı'nın ön bilgisiyle insan seçimi arasındaki o ince çizgiye yakından bakacağız. Eğer Tanrı her şeyi biliyorsa, o bilgi bizim seçimimizi zorunlu kılar mı?
Kur'an'da ilahi bilginin her şeyi kuşattığı defalarca vurgulanır. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onları ondan başkası bilmez. Karada ve denizde ne varsa bilir. Bir yaprak dahi düşmez ki o bilmesin. En'am Suresi. Hiçbir dişi Allah'ın bilgisi dışında ne gebe kalır ne doğurur. Fatır Suresi. Bu ayetler Allah'ın bilgisiyle yaratılışın tamamı arasındaki kopmaz bağı gösterir. Fakat bilmek zorlamak mıdır? Klasik tefsir geleneği burada önemli bir ayrım yapar. Fahrettin Razi, Mefatihul Gayb adlı tefsirinde şöyle der. İlahi bilgi zamanın öncesindedir. Fakat bilgi zorunluluk getirmez. Güneşin yarın doğacağını bilen kişi, güneşin doğuşuna sebep olmadığı gibi Allah'ın bilmesi de kulun fiiline sebep değildir. Bu görüş, İslam kelamının en temel ilkelerinden biri haline gelir. Maturidî ekolünün önde gelen yorumcuları, Razi'ye paralel olarak Allah'ın ön bilgisi bir kuşatma ilmidir. İnsanın seçimini gölgelemeyen bir ilmi ezeli ifadesini kullanır. Tasavvuf ehli bu tartışmayı daha mistik bir dille anlatır. İbn Ataullah el-İskenderi'nin Hikeminde şöyle geçer. Senin iraden, onun iradesi içinde saklıdır. O bilmiştir, sen seçersin. Seçimin de onun ilminde yerini bulur. Batı dünyasında da benzer bir soru hep var olmuştur. Aristoteles'in gelecek önermeleri tartışması, eylemlerin mantıksal zorunluluğu üzerine düşünürken aynı kördüğümle yüzleşir. Hristiyan düşüncesinde Augustinus, Tanrı'nın her şeyi bilmesinin insan özgürlüğünü yok etmediğini savunur. Yüzyıllar sonra Calvin, ilahi takdirin insan seçimlerinden bağımsız olduğunda ısrar eder. Bu görüşler, İslam kelamındaki tartışmalara şaşırtıcı derecede benzer bir mantık yürütür. Modern çağda bilim de bu kadim soruya yeni bir ışık tutar. Determinist fizik yasaları her şeyin neden-sonuç zincirine bağlı olduğunu öne sürerken, kuantum fiziği belirsizlik ve olasılık kavramlarını ortaya koyar. Bazı Müslüman düşünürler, özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısında bu kuantum belirsizliğini insan iradesine fiziksel bir alan açan bir metafor olarak yorumlamıştır. Belki de mesele Tanrı'nın bilmesi değil, bizim zaman kavramımıza takılıp kalmamızdır. Sonsuzluk, geçmiş ve geleceği aynı anda kavrayan bir ufuksa, bizim önceden bilmek dediğimiz şey sadece kendi dilimizin sınırıdır.
Peki madem Tanrı sonu bilir, neden bu uzun imtihan sürer? Neden film baştan belli olduğu halde hayat sahnesi devam eder? Bir sonraki bölümde sınavın anlamını ve neden bekleniyor sorusunu irdeleyeceğiz. Eğer Allah sonu biliyorsa bu uzun imtihan neden? Film baştan belli ise neden perde hiç kapanmıyor? Kur'an bu soruya çok katmanlı cevaplar verir. Önce insanın varoluş amacını hatırlatır. O, hanginizin daha güzel amel edeceğini denemek için ölümü ve hayatı yaratandır. Mülk Suresi. Biz insanı karışık bir nutfeden yarattık ki onu imtihan edelim. İnsan Suresi. Klasik müfessirlerden Taberi bu ayetleri şöyle yorumlar. İmtihan, Allah'ın bilmediği bir şeyi öğrenmesi için değil, kulun kendi içindeki cevheri ortaya koyması içindir. Bilgi zaten Allah'ın ilmindedir. Fakat insan kendi özgür iradesiyle yolunu seçerek kendi şahidini üretir. Bu görüş, Gazali'nin düşüncelerinde de yankı bulur. İhyasında şöyle der: Allah kullarını zaten bilir. Fakat fiiller yaşanmadan görünür olmaz. Kulun tercihleri, adaletin tecellisi için sahnelenir. Tasavvuf geleneği bu imtihanı sadece bir sınav değil, ruhun arınma ve dönüşüm yolculuğu olarak görür. Mevlana, Mesnevisinde insanı madenlere benzetir. Altın, ateşin içinden geçmeden saflaşmaz. İnsan da imtihanın ateşiyle altın olur. İbn Arabi ise bu süreci tecelli kavramıyla açıklar. Her an yeniden yaratılış, kulun her seçiminde Allah'ın isimlerinin tecellisidir. Yolculuğun kendisi marifetin sırrıdır. Bu fikirler sadece İslam'a özgü değildir. Eski Ahit'te Eyüp kitabı, insanın sabır ve sadakatinin sınanmasını anlatır. Hristiyan geleneğinde Pavlus'un mektupları, imanın denendiği ateş ifadesiyle doludur. Bütün bu metinler, imtihanın Allah'ın bilgisizliği için değil, insanın kemali için var olduğunu söyler. Modern dönemde bazı Müslüman düşünürler bu sınavı, özgür iradeye verilen en büyük saygı olarak yorumlar. Çünkü eğer son zaten biliniyor olsa bile, insanın o sona şahit olarak varlığı, evrensel adaletin temelidir. Bir fizikçi bu fikri kuantumun gözlemci etkisine benzetir. Bilgi tek başına olayı yaratmaz, fakat gözlem, varlığı sahneye çıkarır. Belki de Allah'ın bekleyişi bizim an be an dönüşmemiz içindir. Bilinen bir sonun içinde bile her nefes yeni bir başlangıçtır.
Fakat bu yolculukta insan kaderin değişip değişmeyeceğini de sorar. Dua, yazgıyı sarsabilir mi? Bir sonraki bölümde kader ile duanın karşılaşmasını araştıracağız. Eğer kader önceden yazıldıysa bu yakarışlar neyi değiştirebilir? Kur'an, duanın hem kulluğun özü hem de ilahi rahmetin kapısı olduğunu tekrar tekrar hatırlatır. Kullarım sana beni sorarsa bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Bakara Suresi. Rabbiniz dedi ki, bana dua edin ki size cevap vereyim. Mü'min Suresi. Bu ayetler, dua ile kader arasındaki gerilimi de beraberinde getirir. Çünkü başka ayetlerde her şeyin yazılı olduğu vurgulanmıştır. Peki bu durumda duanın anlamı nedir? Hadislerde bu soruya işaret eden ifadeler vardır. Tedbir kazayı engellemez, fakat dua, inen ve inmeyen belayı değiştirir. Musibet duadan önce inse de sonra inse de dua musibeti karşılar ve onu bertaraf eder. Tirmizi, Kader. Dua, inmiş ve henüz inmemiş belaya karşı faydalıdır. Ey Allah'ın kulları, dua edin. Hakim, El-Müstedrek. Klasik alimler bu rivayetleri farklı şekillerde yorumladı. Fahrettin Razi, dua kaderin bir parçasıdır der ve açıklar. Allah'ın ilminde her şey bellidir. Kulun dua etmesi ve o duaya karşılık bir sonucun gerçekleşmesi de yazılmıştır. Dua, değişmeyen bir yazının değil, o yazının bir cüzüdür. Gazali, İhyasında bu fikri daha derinleştirir. Dua, kulun acziyetini ilan etmesidir. Kaderin değişmesi değil, kulun Allah'a yönelmesinin kendisi bir lütuftur. Sonuç ise zaten onun ilmindedir. Tasavvuf ehli, duanın insan ruhundaki dönüştürücü gücüne dikkat çeker. Mevlana şöyle der: Senin duan ona bir şey öğretmez ama senin içindeki sırları ortaya çıkarır. Dua, senin kendi hakikatini bilmen için bir aynadır. Bu görüşler İslam'la sınırlı değildir. Eski ahitte Yakup'un Tanrı ile güreşmesi hikayesi, insanın Tanrı'ya yakarışının kaderi şekillendirebileceğine dair simgesel bir anlatı olarak görülür. Yeni ahitte İsa, "Dileyin, size verilecektir, arayın bulacaksınız" diyerek duanın dönüştürücü gücünü vurgular.
Modern İslam düşünürlerinden Fazlur Rahman, duanın toplumsal boyutuna işaret eder. Dua, sadece bireysel bir ritüel değil, insanın kendi iradesini eyleme dökme çağrısıdır. Dua eden kişi hem Allah'ı hem kendisini tanır ve davranışlarını dönüştürür. Belki de dua, kaderin karşısında değil, tam merkezindedir. Çünkü dua eden insan, yazılmış olanı değil, yazgının içindeki yolculuğunu keşfeder. Yolculuğumuzun son bölümünde, bu irade ve yazgı denkleminde sorumluluk ve adalet sorusuna bakacağız. Eğer her şey yazıldıysa, günah ve sevap gerçekten kime aittir? Her şey yazılıysa yaptıklarımızdan nasıl sorumlu oluruz? İlahi adalet bu denklemde nerede durur? Kur'an'ın birçok ayeti bu soruya insanın iradesini ve sorumluluğunu merkeze alarak cevap verir. Kim doğru yola yönelirse kendi lehine yönelir. Kim de saparsa kendi aleyhine sapar. Hiçbir günahkar bir başkasının günahını yüklenmez. İsra Suresi. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Çalışmasının karşılığı da mutlaka kendisine verilecektir. Necm Suresi. Bu ayetler, kader inancıyla birlikte insanın özgür iradesini ve hesap günündeki bireysel sorumluluğunu vurgular. Kelam alimlerinden Maturidî, Kitab-ü Tevhid'de bu ayetleri kulun fiilinin gerçek faili olduğu şeklinde yorumlar. Allah'ın bilgisi ve kudreti kulun iradesini yok etmez. İmtihanın adaleti kulun kendi fiillerinin sahibi olmasına bağlıdır. Eş'arî ekolü ise farklı bir denge kurar. El-Lüma'da Ebu'l Hasan el-Eş'arî şöyle der: Fiillerin yaratıcısı Allah'tır. Fakat kul kesbe ile kendi fiilini kazanır. Bu kazanım sorumluluğu doğurur. Böylece Eş'arî düşüncesi, ilahi kudretin mutlaklığını korurken insanın cezaya veya mükafata layık oluşunu teminat altına alır. Tasavvufi geleneğin büyük ismi İbn Ataullah el-İskenderi, Hikem'inde şu dengeyi kurar. İlahi takdir seni kuşatır ama senin adımın, senin iradenin izidir. Bu iz hesap gününde karşına çıkar. Peygamber Efendimizin şu hadisi bu çizgiyi pekiştirir. Hiçbiriniz kendi ameliyle cennete giremez. Ancak Allah'ın lütfu ve rahmetiyle bu gerçekleşir. Buhari hadisi. Bu hadis, kurtuluşun sadece amel değil, Allah'ın rahmetiyle mümkün olduğunu hatırlatırken, kulun amelinin de imtihanın şartı olduğunu gösterir.
Yahudi geleneğinde de benzer bir vurgu vardır. Tesniyede, önüne hayatı ve ölümü koydum. Hayatı seç ki yaşayasın denir. Yeni Ahit'te Pavlus, herkes kendi emeğine göre karşılık alacaktır diye yazar. İlahi bilginin mutlaklığını kabul eden bu metinler, yine de insanın seçimlerine değer verir. Modern düşünürler bu tartışmayı etik bir çerçeveye taşır. Filozof Muhammed İkbal, insanın iradesi, ilahi yaratıcılığın yeryüzündeki devamıdır der ve sorumluluğu Tanrı'nın insana verdiği yaratıcı gücün bir parçası olarak görür. Belki de ilahi adaletin sırrı tam da burada saklıdır. Yazgının bilgisi, özgürlüğün inkarı değil, onun sahnesidir. İnsan her seçimiyle hem kendi hikayesini yazar hem de yazılmış olanın tanığı olur. Başlangıçta sorduğumuz sorular insanlığın en kadim yankılarıydı. Özgür müyüz, yoksa her adımımız çoktan mı yazıldı? Tanrı her şeyi biliyorsa neden bu uzun yolculuğu yaşıyoruz? Belki de asıl cevap kesinlikle değil, yolculuğun kendisinde saklıdır. İnsan her seçimiyle hem kendi hikayesini yazar hem de yazılmış olanın tanığı olur. Kader, yalnızca varılacak bir son değil, her nefeste yeniden başlayan bir arayıştır. Sen hangi inanca, hangi görüşe sahip olursan ol, bu yolculuk seni de içine alır. Çünkü kader sorusu sadece bir inanç meselesi değil, insan olmanın ta kendisidir. Bu uzun yolculukta bizimle yürüdüğün için teşekkür ederim. Eğer bu düşünceler zihnine yeni bilgiler kattıysa ve hoşuna gittiyse videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Böylece gelecek belgesellerde yeniden buluşuruz. Ve lütfen görüşlerini, aklına takılanları yorumlarda paylaş. Senin katkın bu kadim tartışmayı diri tutacak en değerli şeydir. Kader, belki de en büyük sır onunla ne yaptığımızdır.